Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Yüreğir, Yavuzlar. Şöyle sebze pazarını çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun beraber çekelim. Kolay gelsin. Ne kadar?
80, 70, 50, 40, 30.
Evet, şurası 80, 70, 60, şöyle 40, 30. Kolay gelsin. Evet, şöyle. Ne kadar abi patlıcan? 20 TL. Evet, burası 10 TL. Şöyle 15 TL. Burası abi?
Burası da 20 lira.
20 TL. Eyvallah. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun. Şöyle biber var 50 TL. Şöyle burası acı. Şöyle 100 TL. Bura 20 TL. Bura 20 TL. Ana 15 TL. Aa, üzüm ne kadar abi?
70 lira ablacığım.
70 lira. Yeni çıkmış canlarım, şöyle taze maşallah.
Şöyle domates 15.
Onu gördüm abi. Bereketli olsun abi.
Eyvallah abicim, sağ ol abicim.
Evet, bura 10 TL. Kolay gelsin. Ne kadar abi?
20 lira 10 lira.
20 TL. Kabak? 30 TL. Ana şuna bak ne güzel. 30 TL. Çok tatlı. Evet. Yarım kilo 70 TL bamya. Şu acı yemek diyorlar fasulye. Kilosu 60 TL. 70 TL yeşil fasulye. Salatalık 15 TL. Şöyle burası 20 TL. Kolay gelsin, bereketli olsun. Genç nerede? Oğlum vardı ya bir tane. Ha, 19 Mayıs. Burası 15 TL. Burası 10 TL. Şöyle burası 20 TL. Burası 15 TL. Burası 10 TL.
Evet, yerli sarımsak 100 TL. Burası 25 TL bir topu. Burası 35 TL. Evet. Yumurta tepe 130 TL şöyle. Burası 100 TL. Boyuna göre değişiyor. Evet, kapya 25 TL. Şöyle burası 25 TL. Canlarım hepsi 25 TL şöyle. Tek fiyat. Patlıcan 20 TL. Oo. Evet, burası 15 TL. 5 TL. Patlıcan 15 TL. Kapya 25 TL. Şöyle acı biber 30 TL burada. Evet, domates burada 30 TL. Şöyle küçük. Evet. Şöyle burada 7,5 TL. Soğan burası 10 TL. Burası 20 TL. Patates 10 TL. Bereketli olsun dayı.
Sağ olasın ablam benim. Hayırdır çekiyorsun bizi?
YouTube'a atacağım seni.
Niye? Hayırdır inşallah.
Yavuzlar kanalını çek demişler pazarı. Ben de çekiyorum.
Ha, iyi iyi çek.
<laughs> Bu da 7,5 TL. Şöyle poşet 30 TL. Bura 120 TL. Kolay gelsin.
Sağ ol teyze.
İyi misin?
İyi değilim.
Niye? <laughs> Daha erken satış olur, merak etme.
İnşallah.
Evet, çok sıcak abi vallahi. 30 TL paketi. Kaç gram var?
200.
200. Kilosuna kadar.
150 ya.
İyi, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Maşallah. Çok taze.
Boncuk boncuk.
Aynen boncuk gibi, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, şöyle karpuz var. 70 TL. Acur ne kadar?
Bir saat oldu.
Ha, acur çıkmış. Bura 50 TL. Bura 25 TL. Şöyle domates 5 TL. Yan taraf 10 TL. Çıkmış vallahi.
Bezelye şey diyorum. Bezelye belki 300 kilo vardı, 100 kilosu gitti. 100 kilo.
Ne kadar?
Al 70 lira. Aydın abi.
Barbunya?
Sahibi ablam ya.
Barbunya ne kadar?
72 abla. Onu da göster abi çekelim.
Evet, 72. 2 TL zam geldi.
Onu da gösterebilirsin.
Salatalık 20. Şöyle.
Aydın abi sen göster bak.
Biber 30 TL. Hepsi 30 TL. Evet, şöyle 30 TL. Evet, şöyle kavunlar seç beğenir 50 TL. Hadi hayırlı işler abi.
Bizim bu pazara dayan bir Bayram abi.
Evet şöyle bura 20 TL. Bura 10 TL. Kabak ne kadar kuzum? 30 TL. 10 TL. Şöyle.
Biber acı mı?
Evet. Burası 30 TL.
Abi atın numarayı.
Evet. Domates 20 TL. Şöyle. Burası 15 TL. Burası 7,5 TL.
Mısırın en iyisi, en güzeli.
Evet. 5 tane 100.
Al al sana 10 tane al.
6 tane 100. 7 tane 100.
Nereden? Buradan değil. Buz gibi.
Ana bezelye çıkmış. Ne kadar abi bezelye? Ne kadar?
Bezelye 40 lira.
40 TL.
Ama de bir, full de bir tane boş yok de.
Patlıcan?
20.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, patlıcan 20 TL. Evet, şöyle yeşil fasulye 50 TL. Şöyle 70 TL. Bezelye 50. Salatalık 20.
Mehmet abi.
Abi kayısı ne kadar?
Kayısı 50 lira beyefendi.
Nektari? Evet. 50, 60. Üzüm abi?
Bizim 100 lira efendim.
Wow, çileğe bak be. 120 TL çilek. Muz 50 TL.
Beni de çek abi. Hani ben bu kadar fiyatları beni niye çekmiyorsun?
<laughs> İyi misin abi ya? <laughs> Rica ederim, ne demek? Sen iste yeter, hemen çekerim abi. <laughs>
Yarım kilo 60 liraya. Yarım kilo bamya 60 liraya bacım. Yarım kilo bamya 60 liraya bacım.
Evet, şöyle 15 TL. Ne kadar darı? Kaç tane? Kaç tanesi? Ciddi söyle. Vallahi.
Canayla mısın abla?
Tanesi 10 TL mi?
Canayla mısın abla? Abla canayla mısın?
Yok. <laughs>
Şu Kadir Bey çek de hayır işi yapma buna ya.
Evet, şöyle 10 tanesi 100 TL. Aa, kolay gelsin abim. He, ne yapayım, her sahnedeyim senin gibi ya. Bura ne kadar?
Biz en baş çıkıyor abi. Burası. Evet, burası 12 tane 100. Buraya poşet doldur. 100. Hadi gitti 20 kiloluk poşet getirdi. Hepsini topladı. Ha, çuvalı da götürse 100 TL burası. Ha, poşeti siz veriyorsunuz. Ha, şimdi anlaşıldı. <laughs> Hadi kolay gelsin. Bura ne kadar? 40 TL. Şöyle. Marul 40 TL.
Domates 5.
Kıvırcık ne kadar canım?
40 TL.
Limon 100 lira. Göbek 50 lira.
Göbek 50 TL. Yeşil de şöyle 10 TL. Seç beğen al.
Abi haberi mi paylaşacaksın?
YouTube. Ispanak ne kadar? Tanesi 10 TL. Şöyle 20 TL. Turp. Şöyle havuç 20. Limon 100 TL. Pancar?
Pancar ne kadar?
Pancar 50 lira.
50 TL. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Abla patates 10 lira.
Kolay gelsin. Evet, burası 10 TL. Burası soğan 10 TL. El salla. Allah'ına kurban senin. <laughs> Evet, bamya 150 TL. Evet, biber 60 TL. Bunlar diğerleri 40 TL. Seç beğen al.
Olmaz dayı, o zaman okuyan oğlum okuyor ya kendisine, oğlum değil.
Evet, patlıcan.
Abla temiz balcan,
temiz balcan.
Efendim? Evet, burası 20 TL. Bura 10 TL. Evet, muz 50 TL.
Doğan abi hayırlı işler.
Evet, karpuz 80 TL.
Vallahi iyidir abi. Sen nasılsın?
Evet, mısır 10 TL 100. Aa. 60 TL. Kayısı şöyle 70 TL. 40 TL. 80 TL. 40 TL. 50 TL. Yayla elması. Evet, turşular var şöyle. 100 TL. Salatalık 100 TL. Karışık 80 TL. Karnabahar 80 TL. Havuç 80 TL.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Evet, sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ediyorum, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Neydi?
Amca nerede? Adana Lezzet Durağı. Amca nerede?
Evet, Adana Lezzet Durağı hoş geldi.
Hoş bulduk. <laughs> Elma ne kadar?
Amca bugün yok. Elmalar 50 TL.
Şeftali?
Evet, hayat pahalı diyenlere. Şeftali bak orası 40 lira.
Evet, şeftali 40 TL. Şöyle elma 50 TL.
Ne kadar sor ne kadar?
Ne kadar?
60 lira.
60 TL. Şöyle kayısı.
70 lira geliyor abi burası.
He?
70 liralık.
Nektari?
60 mı yok? Nektarı 60 lira.
60 TL. İyi.
Bak bugün ayın kaçı bugün? Ne Haziran? Haziran'ın bilmem kaçı bak 60 lira. Nektarı 60 lira.
Tadı güzel mi?
Harika. Böyle bir şey yok. Tadına bakabilirsin. Hemen.
Evet. Burası 10 TL. Burası 15 TL. Biber 40 TL. Böyle domates 10 TL. Evet. Soğan burada 10 TL. Sarımsak 100 TL. Patates 15 TL. Burası 10 TL. Evet, dolmalık biber 30 TL. Salatalık 15 TL. Böyle domates 20 TL.
Abla, tanıyor beni sen.
Tanıyorum seni. Nasılsın?
İyiyim, sen sorma.
Ben de iyiyim.
YouTube videosu mu?
Evet.
Abla kanalın adı ne abla?
Adana Lezzet Durağı.
Gültekin Ticaret.
Abla kaç abonen var?
Gültekin Besinci.
32.800 900 33.100.
Abla bize çek o zaman ya.
Çekeyim. Buyur. Hangi tezgah senin?
Fiyatlar çok düşük. Yanıyor.
İstanbul'a git bu 150 lira.
Kardeşler tarım.
<laughs> Evet, şurası 20 TL. Burası 15 TL. Burası 10 TL. Ne kadar?
Oo, fenomen ablam gelmiş. Dur bir saçımı düzelteyim.
<laughs> Sen benim ömrümü yedin ya. Ne kadar?
Ne yapıyorsun abla? Muz indirimli.
Ne kadar?
Muz 70. Sen adından gelenlere 65.
Bu dayı çek, bu dayı.
70 TL. Nektar ne kadar?
Bak.
Ben benim neyimi çekecek kardeşim?
Dayı niye elliyorsun şimdi adamcağızı?
Seni de fenomen edeceğim. Seni de.
Dayı bunları boş versen ya.
Kim elli yok ya?
Şu, seni bak sana diyor çek diye seni.
O beni sevdiği için söylüyor.
Tamam işte seni çekeyim mi istiyor mu?
Aynen.
Ama nereye göndereceğim bu resmi?
YouTube'a atacağım seni.
Atma, ben istemiyorum.
Ha bak gördün mü de abi?
Ya talip olan olur belki. Bırak istemiyorum ya.
Aman ha, aman aman bak ha.
<laughs> Nektar ne kadar?
Bir şey olur daima.
Tabii ya, ne olur ne olmaz ya.
60 lira. Ama
Tehlikeli
60 TL.
kimse duymasın.
oluruz ya.
Vay be dayım, helal olsun dayı sana.
Sana da helal olsun ya.
Kaç lira erik?
Erik indirimli 80 lira 70 yaptım.
80 TL.
Şekerpare de öyle. Ama şekerpare bak.
80 TL. Üzüm?
Özüm 100 lira.
Üzümler yeni geldi 100 lira.
100 TL. Limon abi?
Limon 150.
Sen niye tereyağını sormuyorsun?
150 TL. Ne kadar tereyağı?
350.
350. Yeşillikler?
10 lira.
10 TL.
Limon ne kadar abi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
100 milyar.
100 milyon. Niye bu kadar pahalandı abi bir anda?
Evet. Altın oldu.
He?
Altın oldu. Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim efendim.
Pancar?
Pancar da 50 milyar efendim kilosu.
<laughs> Lahana abi.
Karalahana da 50 milyar tane.
Maşallah.
Evet.
50 TL canla şaka yapıyor abi mesela, anlayın artık.
Yani anlasınlar yani.
Aynen.
Türkçe, Türkçe atladık.
<laughs> Havuç 25 TL.
Evet.
Marullar ne kadar abi?
Marullarımız da 50 TL.
Evet şöyle canlar, taze maşallah.
Evet.
Yeşillikler sabit 10 TL.
Yeşilliklerimiz 10 TL, 15 TL değil. Abla sana verildi mi?
Şöyle.
Kusura bakma, hanımefendiye de aldım. Bir marul keser misiniz buradan?
Esmanın tanesi 10 TL.
200'den. Yok abi. 4 tane aldım. Beni silerler abi, ne gerek var?
Ne kadar kavun?
40 milyar beyefendi.
50. Şöyle 40, 30. Salatalık 20. Oo, karpuza bak maşallah. Maşallah. Vallahi maşallah. Ne kadar? Abi ne kadar? Kilo mu? Kiloyla mı veriyorsun? Evet, kilo 15 TL. Maşallah ne kadar güzel ya. Evet canlarım, 15 TL kiloyla hepsi.
50 lira.
15 dedi kilosu.
O büyükler 15, sen büyüğü sordun ablam benim.
Ha anladım. O taraf kilosu 15.
Canlı yayında kavga mı edek şimdi, ne yapak?
Yok canlı da dersin vallahi, videodasın.
Videoda mıyız?
Burası ne kadar?
Onlar 80.
Ha, burası 80, burası 50.
50. Da en büyükleri kilo 15.
Anladım abi. Kavunlar abi.
Tane 100 lira, 80 lira.
Evet, 100 burası, burası 80. Şöyle 70, 60, 50. Kademeyle gidiyor canlar, büyüklü küçüklü. Evet, salatalık burası 10 TL. Yandaki 15 TL. Biber 20 TL. Şöyle. Seçmeyen al, hepsi 20.
4 tane 50 lira.
Evet, sarımsak şöyle bir topu 30 TL, kilosu 100 TL. Bu da 15 TL. Oy oy. Evet, limon 80 TL. Kavun ne kadar kardeş? Şöyle 60, 50, 40, 30.
Evet. 12,5 TL patates. Şöyle burası 15 TL. Burası 20 TL. Burası 20 TL. Burası 12,5 TL. Burası 10 TL. Evet. Şöyle şekerpare 50 TL. Evet. Burada salatalık 20 TL. Şöyle göstereyim. Evet, kabak 40 TL. Yeşil fasulye 70 TL. Barbunya 70 TL. Bezelye 40 TL. Biber 30 TL. Evet. Hepsi 30 TL. Efendim dayım. Şöyle 30. Evet. Bura 20 TL. Bura 30 TL. Bura 40 TL pancar. Bura lahana 10 TL. Büyüklük küçüklüğü değişiyor. Havuç 30 TL. Şöyle limon 60 TL. Burası 40 TL. Şöyle paket 50 TL. Sarımsak.
Abi kesmece karpuz abi. Kara tele, kara tele, kara tele.
Ne kadar? Ne kadar? Evet canlar, burada taneyle. Bura 70. Şöyle bura 80. Bura 100.
Neşedir ha.
Maşallah. Maşallah.
Aydın abi.
10 tane 100.
Mısır ne kadar abla soruyor.
Evet, aynı nektarı burada da şöyle 60 TL.
Olmaz. Çıkmasına rağmen çok güzel.
Üzüm 100 TL. Muz 50 TL. Evet, domates 20 TL. Bura 10 TL. Patlıcan. İyiyim abi, sen nasılsın? Bura 10 TL. Bura 20 TL. Evet, kabak 30 TL. Taze. Evet, bura 7,5 TL. Bura 10 TL. Bura 20 TL. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Size nasılsınız?
Teşekkür ederim abi, ben deyim. Yoksun ya, göremiyorum ben seni.
Pazartesi görürsün gelirsen.
Tek orada mısın?
Aynen oradayım.
Hayır, pazarı bırakıyor gibi bir halin var.
Aynen öyle. Gayrimenkule atıldım. Gayrimenkul işi yapıyorum.
Ha. <laughs> 20 TL. Ne kadar burası?
15 lira abla.
15 TL. Burası 10 TL.
Seçme hariç neredersen hallederiz abi.
Ne kadar asma?
150 son haftası.
Meymişler.
Bu zamanda yaprak getirdik, gördün mü abla?
Maşallah.
Maşallah. Çok taze 150 TL. Nektarı 60 TL. Böyle kayısı 80 TL. Muz 60 TL. Elma ne kadar? Elma 50 TL. Allah'ım yarabbim. Evet, domates 20 TL. Yerli ne kadar abi? 30 TL. Ne kadar?
Beleş. Parandır. Yanında abla 20 TL.
20 TL. Eyvallah.
5 liraya da abla.
Evet, şura 15 TL. Buraya 70 TL. Patlıcan 25 TL. Şöyle dolmalık kapya 40 TL. Şöyle diğerleri 30 TL. Evet. Patates burası 10 TL. Burası 15 TL. Şöyle soğan 7,5 TL. Yanındaki 5 TL.
Yılmaz abi baraj ondan mı? Nereye gidiyor?
Bu 10, 20 TL. Şöyle 30 TL. 20 TL. Şöyle 70 TL. 80 TL barbunya. Sarımsak ne kadar?
50.
50 TL. Evet. Salatalık 20 TL. Yan taraftaki 10 TL. Evet, pazar bitti. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.